Ben Hikmet Can Kaya, Denizli Asil Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü'nde izcilik yapmaktayım. Şimdi sizlere kamp ateşinde neler yapılır bunları kısa bir şekilde anlatacağım. Öncelikle kamp ateşinin konusu liderler tarafından birkaç saat önce belirlenir. Şarkı mı olacak, tiyatro mu olacak, fıkra mı olacak, grupça mı yapılacak, en az bir kişi mi çıkacak? Bunların hepsi söylenir. İzciler o verilen saatte hazırlanır. Mesela bir iki bir saatiniz var. Ne yapacaksınız? Hazırlanıyorsunuz. Öncelikle kamp ateşi akşam yatmadan önce bir saatlik, yarım saatlik program gibi şekilde yapılır. Öncelikle kamp ateşi yakılır. Kamp ateşinin etrafında obalar çember şeklini alır. Her oba sırayla çıkar ve gösterilerini yaparlar. Gösterilerini liderler izlerler ve onlara puanlar verirler. Liderler hem obaların nasıl davrandığına bakar hem de kendi izlediğinde kendi aralarında değerlendirirler, beğendiler mi diye yaparlar. Konu konu değişir bu kamp ateşine göre. Herkes sergilemek zorunda. Liderler ne derse o yapılacak. En az bir kişi mi çıkacak? Bütün oba mı yapılacak? Bunların hepsi yapılır. Sırayla çıkan oba tekmilini verir, gösterisi yapılır. Çok uzun da olmayacak bir şekilde yapılır. En az bir beş dakika maksimum gösteriye izin verilir. Bütün obalarda sırayla yapılır. Bunların hepsinin puanları toplanır. Yarınki sabah teftişindeki puanları toplanır. Bunlar size puan olarak eklenir. Yani kamp ateşi çok önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu bana hazırlamama imkan verdiği için Denizli Asil Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü'ne teşekkür ediyorum. Ve izci olduğum için Türkiye İzcilik Federasyonu'na teşekkür ediyorum.